Hepinize Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ee, daha önce atacaktım video ama e, tam video çekerken hmm, şarjım bitti ve telaşa kapıldım. Video gidecek mi gitmeyecek mi diye. Gitmiş. Ama biz sizlerle tekrardan oynayalım. Ee, arkadaşlar bu arada bilmeyenler olursa e, benim adım Metin Berk. E, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Dinliyoruz ve Bibi ile giriyoruz. Arkadaşlar ses geliyorsa çok özür dilerim. Ee, hemen internet sıkıntısı olmasın. İnternet sıkıntısı olmasın. İnternet sıkıntısı olmasın ya. Geliyorlar. Now it's gonna pull way Çok kötü gel. Çok iyi geldiler. Hayır, internet, internet, internet. Arkadaşlar çok özür dilerim. İnternet sıkıntısı olup duruyor. Şöyle takılı kaldı. Hayır, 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 hayır. Yine de gol attı. Evet arkadaşlar, bu golü atarsınız diye. Hayır, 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 hayır. Evet. Yes, yes. Evet. Mükemmel oldu. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçelim. Ee, hayır. Diyoruz ve elmas kapmacaya girelim. Bir de Evet. Beş tane aldık arkadaşlar. Hayır hayır hayır. Ne zaman geldi sen? Arkadaşlar özür dilerim ses geliyorsa. Ve internet bağlantısı bu aralar biliyorsunuz koronavirüs var. İnterneti kesip duruyorlar. Hayır ölemem. Ölmeyeceğim. Hadi. Hadi vur. Vur. Buradaymış lan.
Evet, üç, iki, bir.
Arkadaşlar bunu yendiğimiz için bir like atarsanız çok mutlu olurum. Yıldız oyuncuyuz. Şimdiden attığınızı görebiliyorum. Çok teşekkürler. Yakında P U B G'de çıkacağım arkadaşlarımla beraber. Evet, son bir soygunu soygun öyle. Her, e, soygundan sonra hesaplaşmacaya girelim ve videoyu bitirelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi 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 gidelim. Evet. Be, şu dolduralım. Ben şuradan köşeden köşeden. Ne isterseniz. Bum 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 bum. Arkadaşlar Piper var karşıda. Uzaktan headshot atar. Headshot, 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 bu.
Evet arkadaşlar, çok hızlı bitti. Evet Piper, sana şekil şukulun kime? Yani direkt. Evet. Hemen bir de hesaplaşmacaya girelim. Hepsini de kazandık arkadaşlar. Hepsini de kazandık. Yani bugün şanslı günümüz. Diye diyelim, direkt ortaya gidiyorum. Hayır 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 hayır. Tamam. Şimdi dun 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 dun. Dun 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 dun. Ems. Yürü git. Tamam, gitmesen de olur. Arkadaşlar, argo kelime kullandığım için çok özür dilerim. Ee, yani arkadaşlarım da videolarda küfür ederse aşağıdaki linke koyarsanız ben de hemen onları söylerim, uyarırım. Bir daha küfür etmezler. Küfür diyorum da argo kelime olsun o. Çok şey yapmak istemiyorum çünkü. Hayır. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır. Sıkıştım. Hayır. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en azından bir şey aldık. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Ee, evinizden çıkmayın. Ee, bu koronavirüs geçince de mutlaka önlem amacıyla iki gün e, iki gün evden çıkmayın. Ben sizin sağlığınızı istiyorum. Sağlık ve sıhhat diliyorum size. Şimdi görüşürüz. Görüşürüz.